Yapay zekayı hepimiz sihir gibi, elle tutulmaz bir şey olarak düşünüyoruz, değil mi?
Hı hı.
Bir soru soruyoruz, anında bir şiir yazıveriyor. Ya da ne bileyim, birkaç kelime söylüyoruz, saniyeler içinde göz alıcı bir resim yaratıyor.
Aynen.
Ama bu soyut sihrin arkasında aslında devasa, somut ve e, inanılmaz derecede enerji tüketen bir altyapı var.
Veri merkezleri, sunucular, soğutma sistemleri.
Aynen öyle. Bu hafta elimizdeki kaynaklarla şu sorunun peşine düşüyoruz. Yapay zeka bizi gerçekten bir enerji krizine mi sürüklüyor?
Bu gerçekten de milyar dolarlık bir soru. Ve cevabını bulmak için önümüzde oldukça şey, kapsamlı bir kaynak yığını var.
Biliyorum, evet.
Uluslararası Enerji Ajansı'nın yani I E A'nin yüzlerce sayfalık dev raporu bir yanda, Avrupa Birliği'nin yeni yapay zeka yasası üzerine hukuki analizler, veri merkezi tasarımına dair oldukça teknik dokümanlar, hatta bir nükleer fizik uzmanının konuya dair çarpıcı yorumları bile var.
Hı hı. Harika.
Amacımız, hani o büyük manşetlerin ötesine geçip sana bu konunun tam resmini tüm karmaşıklığıyla sunmak.
Süper. O zaman hadi bu konuyu mercek altına alalım. Başlamadan önce kaynaklardan birindeki şu cümle çok dikkatimi çekti.
Neymiş o?
Diyor ki, asıl kriz sadece artan talep değil. Asıl kriz, bu yeni dünyaya tamamen hazırlıksız yakalanan mevcut elektrik piyasası tasarımlarımızda yatıyor.
Hah, işte bu çok önemli bir nokta. Bence de tartışmanın seyrini tamamen değiştiriyor.
O zaman rakamlarla başlayalım mı? Çünkü gerçekten baş döndürücüler.
Lütfen.
I E A'nın raporuna baktığımda, veri merkezlerinin küresel elektrik tüketiminin iki bin yirmi dörtteki seviyesinden iki katından fazla artacağını gördüm.
Evet.
Yani iki bin otuzda dokuz yüz kırk beş terawatt saate ulaşması bekleniyor.
Bu rakamı bir bağlama oturtmak lazım belki.
Kesinlikle. Bu neredeyse Japonya'nın bugünkü toplam elektrik tüketimine eşit bir rakam. Sadece altı yıl içinde.
İnanılmaz bir artış. Ve bu devasa artışın arkasında aslında tek bir kelime var. Yoğunluk.
Yoğunluk.
Evet, işlem yoğunluğu. Kaynaklarımızdan biri bunu yapay zeka veri merkezlerinin kutsal kasesi olarak tanımlıyor ve bu yoğunluk da üç katmanda yaşanıyor.
Peki,
Birincisi, her şeyin kalbi olan çip seviyesinde. Nvidia'nın yapay zeka çipleri yani G P U'lar her yeni nesilde çok daha fazla güç tüketiyor.
ne kadar mesela?
Şöyle düşün, birkaç yıl önceki Volta çipi iki yüz elli watt harcıyordu. Hopper yedi yüz watt'a çıktı.
O bile çokmuş.
Dur daha bitmedi, bu yıl piyasaya çıkan yeni nesil Blackwell ise tam bin iki yüz watt'a ulaşıyor.
Bir dakika, bin iki yüz watt mı? Tek bir çipten bahsediyoruz.
Evet evet, tek bir çipten.
Bu benim evdeki mikrodalga fırın kadar enerji demek. İnanılmaz.
Aynen öyle.
Ve bu durum bizi ikinci katmana, yani bir soğutma devrimine getiriyor.
Hı hı.
Binlerce mikrodalga fırınını bir odaya tıkıştırdığını düşün. Geleneksel hava soğutması artık bu ısı yoğunluğuna yetmiyor.
Yetmez tabii.
Bu yüzden sektör hızla sıvı soğutmaya geçiyor. Fizik basit aslında. Sıvı, birim hacim başına havadan yaklaşık dört bin kat daha fazla ısı emebiliyor.
dört bin kat mı?
Evet, bu da aynı alana çok daha fazla güçlü çip sığdırabilmek demek.
Peki bu e, pratikte ne anlama geliyor? Yani tüm bu çipler bir araya geldiğinde bir veri merkezi rafında nasıl bir güçten bahsediyoruz?
İşte bu da üçüncü katman, raf seviyesi. Geleneksel bir veri merkezi rafı, hani beş ila yirmi kilowatt güç çekerken, modern bir yapay zeka rafı yüz kilowattı rahatlıkla aşabiliyor.
Tamam. yüz kilowatt mı? Yani tek bir kabin küçük bir mahallenin elektriğini tüketebilecek güce ulaşıyor.
Tam olarak bu. Hatta bu değişimin ne kadar ani ve e, acımasız olduğunu gösteren kaynaklardaki teknik dokümanlardan birinde inanılmaz bir hikaye var. Meta'nın Teksas'taki yeni veri merkeziyle ilgili.
Evet, ne olmuş orada? Çok merak ettim.
Meta, yetmiş milyon dolar harcayarak son teknoloji bir veri merkezi inşa etmeye başlıyor.
Tamam.
İnşaatın tam ortasındayken Kasım iki bin yirmi ikide bir şey oluyor.
ChatGPT piyasaya çıkıyor.
Aynen öyle ve bir anda bütün kuralları değiştiriyor. Meta, o anki son teknoloji hava soğutmalı tasarımının bir gecede dinozora döndüğünü fark ediyor.
Dur bir dakika, şaka yapıyorsun. İnşaatın yarısındaki yetmiş milyon dolarlık bir tesisi ne yaptılar peki?
İşte inanılmaz olan kısım bu. Tamamen yıkıp yeniden yapmaya karar verdiler.
Ciddi misin?
Evet, çünkü artık daha yoğun, daha güçlü ve sıvı soğutmalı bir yapıya ihtiyaçları vardı. Her şeye sıfırdan başlamak zorunda kaldılar.
Vay canına! Bu yetmiş milyon dolarlık bir kararın bir gecede nasıl çöp olabildiğini gösteren, bu endüstrinin hızını özetleyen çarpıcı bir an gerçekten.
Kesinlikle.
Bu gerçekten delilik. Demek ki talep tarafı tamamen kontrolden çıkmış durumda. O zaman çözüm basit gibi duruyor. Daha fazla santral inşa etmek, değil mi?
İşte sen de herkesin düştüğü yanılgıya düştün.
Öyle mi?
Kaynakların altını çizdiği önemli nokta bu. Asıl darboğaz enerji üretmek değil, üretilen o enerjiyi veri merkezlerine ulaştırmak.
Anladım.
Kriz santrallerde değil, elektrik şebekesinde. Şebekelerimiz yirminci yüzyıl için tasarlanmıştı. Yani kömür ve doğalgaz gibi tahmin edilebilir merkezi kaynaklardan elektriği şehirlere dağıtmak için.
Hı.
Rüzgar ve güneş gibi kesintili yenilenebilir kaynaklar ve veri merkezleri gibi devasa tek bir noktada yoğunlaşan yükler için değil.
Yani boru hattı dolu, musluğu daha fazla açmanın bir anlamı yok gibi bir durum mu var?
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu. E A raporu buna şebeke sıkışıklığı diyor.
Evet.
Almanya, A B D ve İngiltere gibi ülkelerde bu sıkışıklığı yönetmenin maliyeti sadece üç yılda üçe katlanmış.
Üç katına mı?
Evet, yeni veri merkezlerinin şebekeye bağlanmak için bekleme süreleri bazen beş hatta on yıla kadar uzuyor. E A, planlanan yeni veri merkezi kapasitesinin yaklaşık yüzde yirmisinin sırf bu yüzden gecikme riskiyle karşı karşıya olduğunu tahmin ediyor.
Yani başka bir deyişle devasa veri merkezini inşa ediyorsun ama fişini takacak priz bulamıyorsun.
Aynen bu. Ve sorun sadece hatların kapasitesi de değil, ekipmanın kendisi de.
Nasıl yani?
Güç transformatörleri gibi kritik ekipmanların sipariş bekleme süreleri bir yılda yüzde otuzdan fazla artmış.
O kadar mı?
Tabii. Yeni bir iletim hattı inşa etmek için gereken izin ve inşaat süreci zaten yıllar alıyor. Ve bir de madalyonun jeopolitik yüzü var, kritik mineraller.
Hı hı.
Veri merkezleri bakır, silikon ve özellikle de galyum gibi minerallere muhtaç. Bir analize göre iki bin otuza gelindiğinde veri merkezlerinin sadece galyum talebi günümüzdeki toplam arzın yüzde on birine ulaşabilir.
Yüzde on bir.
Ve bu mineralin yüzde doksan sekizini tek bir ülke rafine ediyor: Çin.
Bu da inanılmaz bir jeopolitik kırılganlık yaratıyor tabii.
Tam olarak.
Peki bu kadar büyük sorunlar karşısında teknoloji devlerinin planı ne? Yani milyarlarca dolarlık yatırımlarını riske atacak değiller herhalde. Oturup şebekenin iyileşmesini beklemiyorlardır.
Kesinlikle beklemiyorlar. Kendi göbeklerini kendileri kesiyorlar. Ve masada tek bir çözüm yok. Her yolu aynı anda deniyorlar.
Mesela,
En hızlı ve belki de en tartışmalı çözüm, özellikle A B D'de, doğalgaz. Veri merkezlerine özel, yerinde güç sağlamak için doğalgaz türbini siparişlerinde ciddi bir patlama var.
bir dakika, doğalgaz mı? Hani bu şirketlerin hepsi web sitelerini yüzde yüz yenilenebilir enerji taahhütleriyle dolduruyordu.
Evet.
Yeni gaz santralleri kurmak bu resmin neresine sığıyor?
Bu dev bir çelişki gibi duruyor. Bu dev bir çelişki ve kaynakların işaret ettiği de tam olarak bu dağınık gerçeklik. İki oyunu aynı anda oynuyorlar.
Nasıl yani?
Bir yandan acil ihtiyaçları için gaza yönelirken, diğer yandan yenilenebilir enerjinin en büyük kurumsal alıcıları konumundalar. Bunu güç satın alma anlaşmaları yani P P A'ler yoluyla yapıyorlar.
P P A'ler mi? Nedir o tam olarak? Basitçe anlatır mısın?
Şöyle düşün, Amazon gibi bir şirket henüz inşa edilmemiş dev bir güneş santraline gidip önümüzdeki yirmi yıl boyunca üreteceğin tüm elektriği satın almayı garanti ediyorum diyor.
Anladım.
İşte bu garanti o güneş santralinin inşa edilmesi için gereken finansmanı bulmasını sağlıyor.
Kaynaklarımıza göre tüm bu anlaşmaların yüzde otuzundan fazlasını veri merkezi operatörleri yapıyor.
Önemli bir oran.
Hem de nasıl? Artık sadece güneş veya rüzgar değil, yanına batarya depolamada ekleyen hibrit çözümlere yöneliyorlar. Amaçları rekabetçi maliyetlerle yedi yirmi dörde yakın kesintisiz temiz enerji sağlamak.
Ve sanırım masada çok daha şaşırtıcı bir seçenek daha var. Nükleer. Bu düne kadar pek konuşulmayan bir konuydu.
Evet, bu gerçekten de oyunu değiştirebilecek bir gelişme. Amazon doğrudan küçük modüler reaktörlere yani S M R'lara yatırım yapıyor.
Hı hı.
Microsoft daha da ilginç bir şey yapıyor. on dokuz yüz yetmiş dokuzdaki kazasıyla meşhur Three Mile Island nükleer santralinin hala çalışan bir ünitesini sırf veri merkezlerine güç sağlamak için yeniden başlatmaya yatırım yapıyor.
Three Mile Island mı? Bu sembolik olarak da çok ilginç bir seçim.
Kesinlikle. Kaynaklarımız arasındaki nükleer fizikçi Catherine Half'ın da belirttiği gibi veri merkezlerinin yedi yüz yirmi dört kesintisiz güvenilir güce ihtiyacı var ve nükleer enerji bunu mükemmel bir şekilde sağlıyor.
Doğru.
Özellikle S M R'ların bir avantajı da geleneksel dev santrallerin aksine veri merkezlerine çok daha yakın kurulabilmeleri. Bu da iletim sırasındaki o büyük enerji kayıplarını en aza indiriyor.
Anladım. Başka ne gibi çözümler var?
Bunların yanında Google'ın jeotermal projeleri veya E C T L adlı bir startup'ın şebekeden tamamen bağımsız, hidrojenle çalışan veri merkezi gibi daha fütüristik çözümler de var. Anlayacağın her seçenek masada.
Tamam, buraya kadar hep yapay zekanın ne kadar büyük bir enerji canavarı olduğundan bahsettik.
Evet.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. O dev I E A raporu yapay zekanın enerji sektörünü daha verimli hale getirme potansiyeline de geniş bir yer ayırmış. Bu denklemi tamamen değiştirebilir mi?
Potansiyel gerçekten muazzam. Soyut konuşmak yerine birkaç somut örnek verelim istersen.
Lütfen.
Sanayide yapay zeka üretim süreçlerini optimize ederek iki bin otuz beşe kadar Meksika'nın bugünkü toplam enerji talebinden daha fazla enerji tasarrufu sağlayabilir.
Meksika'nın toplam talebinden daha fazla mı?
Evet evet. Ulaşımda kamyonların rotalarını anlık olarak optimize ederek yakıt tüketimini yüzde on ila yirmi oranında azaltabilir.
Bu da ciddi bir rakam.
Tabii ki binalarda akıllı ısıtma ve soğutma sistemleriyle hepimizin faturalarını ve enerji tüketimini ciddi şekilde düşürebilir.
Bunlar mevcut sistemleri daha verimli kullanmakla ilgili. Peki ya tamamen yeni keşifler, inovasyonu hızlandırma gibi bir gücü var mı?
İşte asıl heyecan verici kısım orası. Yapay zeka, inovasyon sürecini binlerce kat hızlandırabilir.
Binlerce kat mı?
Evet, mesela daha uzun ömürlü ve daha ucuz yeni batarya kimyasalları bulmak veya atmosferden karbondioksit yakalamak için çok daha verimli malzemeler keşfetmek gibi.
Hı.
Geleneksel yöntemlerle yıllar, hatta on yıllar sürecek bu tür araştırmalar, yapay zeka sayesinde aylar veya haftalara inebilir.
Bu sadece enerji tasarrufu değil, enerji teknolojisinde bir devrim yaratma potansiyeli taşıyor o zaman.
Kesinlikle.
Ve tabii ki en başta konuştuğumuz o darboğaz yaratan eski şebekelerimiz. Yapay zeka orada bir işe yarayabilir mi?
Tabii ki. O şebekeleri akıllandırabilir. Yapay zeka, rüzgar ve güneş gibi değişken kaynakların ne kadar enerji üreteceğini çok daha iyi tahmin edebilir.
Bu önemli.
Şebeke üzerindeki yükü anlık olarak dengeleyerek kesintileri önleyebilir. Bir hat arızalandığında anında tespit edip onarım sürecini inanılmaz hızlandırabilir.
Buna dair bir örnek var mıydı?
Raporda çok çarpıcı bir örnek var. Bir elektrik şirketi sadece tek bir iletim hattında yapay zeka destekli dinamik hat derecelendirmesi denilen bir teknoloji kullanmış. Sonuç?
Neymiş?
Bir yılda tam altmış beş milyon dolar tasarruf.
Vay canına, sadece tek bir hatta potansiyelin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Önümüzde tam bir paradoks var gibi.
Evet.
Ek gibi duran devasa bir tasarruf potansiyeli. Yapay zeka hem sorunun hem de çözümün kendisi olabilir.
Tam olarak.
Peki bu tasarruf potansiyelinin gerçekten hayata geçtiğinden nasıl emin olacağız?
İşte burada regülasyonlar ve şeffaflık devreye giriyor. Paylaştığın kaynaklar arasında A B'nin yeni yapay zeka yasası üzerinde bir analiz vardı. Bu yasa, enerji verimliliği standartları getirmeye yönelik atılan ilk ciddi adım.
Ama yeterli mi?
Asıl sorun raporlamada. Yani şirketlerin bize neyi, nasıl anlattığında yatıyor. Şirketler emisyonlarını raporlarken iki farklı yöntem kullanabiliyor. Piyasa bazlı ve konum bazlı.
Bir saniye, piyasa bazlı ve konum bazlı. Bu kulağa sıkıcı bir muhasebe detayı gibi geliyor ama sanırım önemli bir fark var. Bunu benim anlayacağım dilde anlatır mısın?
Çok önemli bir fark var. Şöyle düşün, piyasa bazlı hesaplama, yağlı bir hamburger yiyip sonra binlerce kilometre ötedeki birinin yediği salatanın parasını ödeyerek ben bugün salata yedim demek gibi bir şey.
Haha, güzel benzetme.
Yani kömürün yoğun olduğu bir bölgedeki veri merkezi, Teksas'taki bir rüzgar santralinden yenilenebilir enerji sertifikası satın alıyor ve kağıt üzerinde enerjisinin yüzde yüz temiz olduğunu iddia ediyor.
Anladım.
Konum bazlı raporlamaysa sana aslında ne yediğini söyler. Yani o veri merkezinin fişe takılı olduğu yerel şebekenin, belki de o kömürlü, kirli elektriğini.
Vay canına. Aradaki fark bu kadar büyük mü gerçekten? Buna dair somut bir örnek var mıydı kaynaklarda?
Hem de nasıl? Google örneği var. Bir sürdürülebilirlik raporunda veri merkezi emisyonlarını yüzde on iki azalttıklarını gururla açıklıyorlar.
Tamam, bu salata yedim dedikleri piyasa bazlı hesaplama.
Aynen. Ama aynı dönemde gerçek elektrik tüketimleri yüzde yirmi yedi, konum bazlı, yani gerçekten yedikleri hamburger olan şebeke emisyonları ise yüzde yirmi iki artmış.
İnanılmaz, yani mevcut kurallar onlara hikayenin sadece duymak istediğimiz kısmını anlatma imkanı tanıyor.
Tam olarak bu.
Bu, bu inanılmaz bir aldatmaca ve sanırım işi daha da karmaşık hale getiren bir faktör daha var. I I A raporunun geri tepme etkisi, yani rebound effect dediği şey.
Kesinlikle bu işin en öngörülemez kısmı. Diyelim ki yapay zeka petrol ve gaz aramayı çok daha ucuz ve verimli hale getirdi ki getiriyor.
Evet.
Sonuç ne olur? Daha fazla fosil yakıt bulunur, daha ucuza mal edilir ve sonuç olarak daha fazla tüketilir.
Anladım.
Bu durum, yapay zekanın diğer alanlardaki tüm o verimlilik kazanımlarını sıfırlayabilir, hatta eksiye düşürebilir.
Dolayısıyla emisyonlar üzerindeki net etki bu yüzden tamamen belirsiz.
Tamamen. Kaynaklarımızdan birinin görünmez kriz olarak tanımladığı şey de tam olarak bu. Faydaların mı yoksa beklenmedik olumsuz sonuçların mı ağır basacağını henüz kimse bilmiyor.
Yapay zekanın o şaşırtıcı enerji iştahından, şebekedeki asıl krize, küçük modüler reaktörlerden yapay zekanın enerji dönüşümüne nasıl yardım edebileceğine kadar gerçekten çok geniş bir yelpazeyi ele aldık.
Kesinlikle. Kaynakların bize gösterdiği şey, bu yapay zeka çevre için kötüdür ya da iyidir gibi basit bir hikaye değil.
Değil, evet.
Bu, yeni bir sanayi devriminin, bir önceki devrim için inşa edilmiş bir enerji sistemiyle çarpışmasının karmaşık, çelişkili ve çok katmanlı hikayesi.
Bu incelemeyi sana özel hazırlarken Türkçe bir kaynakta şu cümleye rastladık. Ölçemezsek yönetemeyiz. Görmezsek sürdüremeyiz.
Çok doğru bir söz.
Avrupa Birliği hani buzdolaplarımızdaki gibi yapay zeka modelleri için de enerji etiketleri oluşturmayı düşünüyor.
Hı hı.
Peki ya bir adım daha ileri gitsek? Gelecekte kullandığın her yapay zeka aracının sana yaptığın her işlemin bir enerji faturasını gösterdiğini hayal et.
İlginç bir fikir.
Para olarak değil ama watt-saat veya gram karbondioksit olarak. Bir görsel oluşturmanın veya uzun bir metni özetlemenin gerçek enerji maliyetini anlık olarak bilmek, bu güçlü ama bir o kadar da iştahlı teknolojiyi kullanma şeklini nasıl değiştirirdi? Onu daha bilgece, daha tasarruflu kullanmamızı sağlar mıydı?